Say cheese.
Three! One is three!
Hey.
Where's Jaffa? Okay. Uh, shall I take the pictures? Uh,
Evet, burada böyle çok güzel şeyler yapmış.
Show one with this finger. Finger. Show one. Yeah.
Yes, two and one. Three. Hey. Evet, herkese tekrardan merhabalar.
Anne, anne, W.
Onu istiyorsun? Tamam, alacağız. Dur alayım, bekle.
Orada nerede?
Bakayım.
Orada, evet, orada.
Bunu mu beğendin? Tamam, gel gösterelim.
Evet, onu istiyorum.
Evet, herkese tekrardan merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir.
Şimdi,
Bugün Halil'in arkadaşının doğum günü.
polis,
Bizim sitenin içinde küçük bir kutlama yapacaklar böyle.
polis, size bakalım. O, bu geliyor.
Hatta geçenlerde Instagram kanalımdan göstermiştim.
Gördün mü?
Bakayım.
Bak burada, burada, burada.
Az bakayım, gösterelim herkese. Evet. Sri Lankalı kendisi. Arap değil. O da burada gurbette ailesinden uzak tek başına yaşıyor. Halil bunu beğendi. Halil bak bu çok güzel. Benzin istasyonu var. Burada itfaiye, polis.
Evet.
Evet. Ben de bunu beğendim arkadaşı için. Hani sahile gidince oynar falan diye. Küreği falan var içinde. Kovası falan her şeyi var.
Anne, baksana.
Sence o mu güzel, bu mu güzel?
O güzel.
Arkadaşına da mı ondan alsak? Bu arada bugün Halil'le takım giyindik.
Evet, bunu istiyorum.
İkimiz de beyaz. O zaman bunu almasam mı? Şöyle size oyuncakları birazcık göstereyim. Bunu mu alsak arkadaşına? <laughs> Bak bu da güzel. Bak şurada aslında bu çok güzel olur. Fiyatı ne kadar? Ay çok iyi. on yedi riyal. Cidde yazan bir deve var. Aslında bu Cidde'den giderseler de hatıra olur.
Halit o istiyor.
Halit onu istiyor. Bak kardeşini de unutmuyor. Halit onu istiyor diyor. Şöyle sizlere bakayım başka neler var. Bu neymiş?
Tak tak bu.
He, o kötü değil mi?
Evet, onu istiyorum ben.
O kötü. Gerçekten şu Cidde yazanı beğendim. Şunu mu alsak?
Halit onu istiyor.
He?
Onu istiyor.
Başka bir şey alalım, dur.
Tamam.
Acaba o da polisleri falan seviyor mu ki? Dur.
İstiyor Halit. Halit istiyor.
Halit, Halit bunlarla oynayamaz. Bunlar küçük. Bak şunu Halil'e aldım şimdi. Mecbur aldım. Çünkü o da bir şeyler istedi. Acaba çocuğa da mı bundan alsam? Ya da şunu mu alsak? Halil, şu kamyonu. Bak bu da güzel.
Onu istiyor.
Sen onu mu istiyorsun? Tamam.
Onu istiyorum ben.
Evet. Şimdi size Halil'i de çekeyim. Merak edenler oluyor. Bu arada Halit nerede diye soracaksınız. Halit de babasıyla ona da hediye almak istiyorum ama çok küçük, anlamıyor.
Bak işte yatak burada.
Abisinin oyuncaklarıyla oynuyor, o yüzden o kalsın.
Orada yatak.
Bence şu deveyle şunu da alabiliriz. Çok güzel çünkü bir sürü içinde bakın motor falan var, böyle polis şeyleri. Şimdi birazcık şöyle size mağazayı da çekeyim. Çok güzel şeyler var.
Göster bakalım. Onu mu alacaksın? Çevir ama.
Polisi işte.
Ay başlayacak şimdi doğum günü.
Bak hadi bak.
Çok az kaldı.
İşte bak.
Aa süper. Her şey var. Ama lütfen kırma, tamam mı?
Tamam, durmayacağım.
Anlaştık.
Tamam, durmayacağım.
Tamam, arkadaşına da bundan alalım. İnşallah beğenir.
Onu alamayacağım.
Gel.
Ben onu alacağım.
Tamam, bir tane sana, bir tane arkadaşına aldık.
Evet.
Gel bakalım.
O ne yapıyor? O polisi. O polis.
O polis değil. Takıldı aklına polis, polis, polis. Bak burada oyuncaklar da var böyle. Babam bize bunlardan alırdı.
O da polisi, o da polisi, o da polisi, o da polisi, o da polisi.
Halil şimdi polis, polis, polise takıldı.
O da polisi, o da polisi.
Bu arada bakın şunlar çok güzel. Yaz için böyle oh serin serin limonata.
Anne işte. Anne.
Efendim anneciğim.
Anne işte. De anne.
Ne istiyorsun?
De.
Geldim. Ne istiyorsun?
Gelsene. Onu polis istiyorum da.
Bu arada pantolonunu Nida yengesi aldı. Eltim. Gömleğini de Fatma Nur teyzesi almıştı. Söyle şükran Nida.
Çok tane
Söyle şükran Fatma teyze.
Ha, o,
Benan'ı seviyor musun sen?
evet.
Çok mu seviyorsun?
Evet.
Hadi gel, doğum gününe geç kalacağız. Bakın şöyle hemen sizlere buhurdanlıkları da çekeyim.
Hadi daha tutuk.
He he, geldi çocuklar.
Hadi daha tutuk.
Bakın. Tamam, gidiyoruz.
Hadi tutuk dedi.
Çok güzel. Evet hadi geç bakalım. Ay şunu da çok beğendim.
Tutuk dedi.
Bak güzel mi Halil?
O güzel değil.
Çok şık. Çok şık valla.
O güzel.
O güzel.
Evet.
Büyümüş de buhurdanlık beğeniyor.
Onu güzel.
Evet gerçekten çok şık. Beyazı da güzel. Hadi koş gidelim kasaya.
Tamam.
Koş koş koş.
Hadi daha yok.
Evet arkadaşlar geliyor.
Evet, daha yok arkadaşlar.
Gel bir tane de hediye paketi seçelim. Bakayım ona ne sığar ki?
Onu vermeyeceğim ben.
Şuna sığar mı ki? Hediye vereceğiz bir tanesini arkadaşına.
Onu vereceğiz onu.
Onu hediye paketi. Şu gold güzelmiş ama bitmiş herhalde. Bir tane var şurada. Bakayım oluyor mu? Deneyeyim bir. Evet Halil nereye gider? Tabii ki de oyuncakların olduğu yere. Bisikletini de aşağıda kırdılar. O yüzden ona... Efendim. Orada yapmıyor. Orası kasa değil. Şöyle yaptım ama kırmızı çanta hediye paketi artık oldu mu olmadı mı? Fi fi hediye.
ايوه كيس كبير ولا ايه؟
Ee, sekir. Bakın şunlar da çok komik. Şöyle göstereyim. Hillu bak. Böyle sen ne dersen aynısını diyor.
Ne var anne?
Gel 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 gel.
Ne var?
Biz bunu aldık. Güzel oldu bence. Hadi gidiyoruz, geç kaldık. Koş koş koş.
Ne oldu?
Bir şey daha alacağız, gel.
Ne oldu?
Balon var evde.
Balonlar.
Evet.
Şundan almıştım doğum gününde babaya. Gel bakalım. Nerede, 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 nerede? Geç kaldık vallahi. Evet, geç daldık. He, o tabakları falan buraya taşıyorlar. Ay, normalde karşı taraftaydı. Yok ki ama poşet. Bu var. Tamam gel bu olsun Hillo. Bu olsun, ne yapalım? Önemli değil, gel. He? Olsun. Puzzle var. Bakalım başka neler var. Bir sürü oyuncaklar var. Gel gel gel.
O da değil.
Burada kızlar için. Ütü bak, ütü.
Evet, o da.
Mutfak var, fırın var. <laughs> Çok güzel.
Anne, bu var başka.
Gel. Başka ne var?
Anne var.
Fufu'yu alırız giderken. Bebek var.
Anne de bir tane var.
Aldın ya sen polis.
Evet, bunu saldım.
Tamam yeter. Evet şunlar meşhur Umre'ye gelen herkesin aldığı. Aa, şundan alalım mı? Köpük yaparsın.
Ne?
Köpük şöyle basarsın, köpük çıkıyor.
Evet, istemiyorum ben.
Şöyle şöyle basıyorsun, şöyle balon çıkıyor. Balon balon balon.
İstemiyorum ben. Bunu, bunu istiyorum ben.
Tamam. He, şimdi onu alırsa diğerini bırakacağımı sanıyor.
Başka ne var anne?
Bu kadar. Bir tane alıyoruz. Her gün bir tane maşallah.
Başka ne var?
Bu, bunu aldık bir de. Küçük oldu ya bu.
Evet.
Ama işte poşetler de pembe. Şimdi pembe oyuncak da almak istemiyorum, pembe poşet.
Evet, bende var. Anne bende var bak.
Erkek çocuğu. Şu var, şu daha güzel gibi.
Evet.
Güzel mi bu? Hadi gidiyoruz gel.
Evet, bu güzel.
Tamam gel hadi yeter. Aldık.
Aldık evet.
Burada böyle düdüklü tencereler var. Normalde bu taraftaydı. Aa, şu saat de çok güzelmiş bak.
Sen ne yapıyorsun?
Çok güzel. Ben hangisini aldım? Şunu aldım. Bitmiş hemen. Salona şunu aldım hediye bakın.
Baksana. Baksana anne.
Bakayım.
Bak.
O da saat.
Bak o da sen.
O da saat. Aa, şu da güzel. Tam böyle mutfak, coffee. Kahve yazıyor. Gel gel hadi gidiyoruz.
O da sen.
Hadi bakalım. Git.
Hadi size.
Dur şunları da çekeyim gitmeden. Bekle Hillo. Bak şöyle bunlar Arap kahvesi fincanları. Gel bakalım. Arapların böyle bunlar meşhur deseni, yani geleneksel deseni.
Ben nerede oturayım?
Yoruldun mu? Şu da güzel.
Ben yoruldum ben.
I love coffee. Bak çok güzel, şunu yeni gördüm he.
Ben yoruldum.
Yoruldum.
Evet.
Daha yeni başlıyoruz. Arkadaşların seni bekliyor.
Tuttu. Yoruldum ben.
Yoruldum.
Evet.
Şu ayna da güzelmiş bak.
Ben oturacağım.
Şu da güzel.
Oturuyorum ben.
Ama şeyle gelmedik ki.
Ben oturacağım.
Oturacaksın mı?
Evet.
Ne oldu?
Yoruldum. Ben yoruldum.
Yoruldum. Annemin alışverişi bitene kadar oturayım diyor. Şu aynalar da çok güzel. Vallahi çok beğendim.
Baksana.
Bakayım ne?
Aşağıda bak.
Aşağıda da var. He, orada da harfler var. A, B, C.
Evet.
Sen de söyle.
Bak orada var.
Şunlar da güzel.
Anne, aç, anne.
Bakayım, cam değil, plastik.
Aç anne. Bak, bak anne bir daha.
Ee, evet, B de var. Her şey var.
Evet, beyaz var.
Şu da güzel, hurma koymak için.
Ben de birazcık dinleyeyim.
Dinleneyim.
Ben de bir, birazcık dinleyeyim dile. Dedi.
Dinlendin mi peki?
Tamam.
Burada böyle termos tarzı var. Şu benim. <laughs> Gerçekten şu güzelmiş. Bakın.
Ben.
YouTube bardağı. Ama ben şeffaf bardakla içmeyi seviyorum. Böyle kupayla değil de.
Onu ben yoruldum dedim.
Yoruldun mu?
Yoruldum dedim ben.
He, tamam, söyle.
Yoruldum ben.
Evet arkadaşlar. Söyle.
Evet arkadaşlar bunu alayım.
Polisi aldım.
Bunu aldım ben.
Beğendiniz mi?
Evet beğendim ben.
Güzel mi?
Ben de oturacağım.
Hadi gel gidiyoruz.
Birazcık dinleyeyim.
Hadi gidiyoruz. Arkadaşların bekliyor. Hadi.
Anne.
Bahçede iyi ki doğdun var. Koş.
Aa!
Koş.
Nasıl yaptım ben?
Bakın şöyle. Arapların çay bardağı.
Acıdım ben.
Ay acıdı mı?
Nasıl acıdım?
Oo, geçmiş olsun.
Nasıl acıdım?
Bakın bunlar Ramazan için böyle çay bardakları. Ramazan Kerim yazıyor. Çok güzelmiş ama kahve bardakları. Burada Arapça olarak Ramazan Kerim yazıyor. Hadi gel gidiyoruz. Hadi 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 koş.
Dedim ben.
Gidiyoruz deyip deyip çıkamadım. Hadi gel. Çıkamadım. Hadi gel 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 gel. Şuradan raflı bir şeyler alacaktım ama. Neyse, buraları değiştiriyorlar. Bak kardeşine de alalım mı senin sandalyenden?
Ne?
İkiniz oturursunuz kavga etmeden.
Evet istiyorum ben onu.
Bak burada.
Ben o değil.
Gel ikimiz bak aynaya bak. Aynayı da silmeyi unutmuşlar. Hadi gel. Hadi gidiyoruz hadi.
Bye.
Bye. Hadi gidiyoruz.
Ne oldu bakalım?
Oraya kasaya.
Ne diyor?
Koş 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 hadi.
Viu, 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 viu.
Buyurun de. Söyle. Abga şurta. Söyle. <laughs> Söylemedin ki ama. Söyle. Hada keman hasabta? Dondurma değil. Doğum günü başlıyor. Öyle sürme ama poşeti yere.
Ne?
Yere sürme. Ay o kadar güneş var ki. Hava bayağı bir sıcak.
Güzel.
Güzel güneş.
Evet.
Sıcak değil mi?
Yes.
Güneş yes.
Evet.
Beni seviyor mu?
Evet.
Arkadaşlar hep bana soruyorsunuz açık olmak yasak değil mi diye. Artık tişört, pantolon, gömlek. Herkes istediği gibi giyiniyor. İsteyen açık, isteyen kapalı. Özellikle son böyle bir senedir böyle yani. O yüzden şaşırmayın çektiğim zaman. Çünkü bazıları ısrarla hani günlük hayatı da çeker misin diyor. İşte bize hep Arabistan'ı çok farklı tanıttılar. İşte kadınlar gezemiyor, çıkamıyor, edemiyor dediler. Tek başına nasıl çıkıyorsun diyor. He? Heh, ben de takayım. Gel bakalım. Çocuk Halil'le aynı yaşta olduğu için Halil'le zevklerin hemen hemen aynı olacağını düşündüm. O yüzden Halil'e aldığımı aldım. Birazcık dinleneyim.
Evet.
Yoruldun mu? Gel gel, daha arkadaşın doğum gününe gidiyoruz. Koş. Bizi bekliyor aşağıda.
Yoruldum.
Yoruldu çocuk, arabayla gelmeye alışık ya. Hadi hadi hadi, az kaldı. Hadi. Hadi hadi hadi. Bak Halil, arabaları yıkıyorlar. Herkes bana diyor ki Türkiye buz gibi soğuk. Siz oralarda sıcaktan pişiyorsunuz. Tut. Hemen bak evimizin yanında sağlık ocağı var. Burada kocaman bir mağaza var. Burayı gezmeyi çok seviyorum. Oyuncak aldığımız yer. Ne ararsanız var. Hele üst katı bir görseniz elbiseler, abiyeler. Oy o kadar çok ki. Bakın millet tişörtle, kısa kolla. Tamam anneciğim geldik. Zaten şurası bizim ev. Elimi tut. Aferin. Heh. Yok yok oturma. Doğum günü başladı. dört kırk beş yazmışlardı. Bir de böyle şey yapmışlar. Resimli bir görsel hazırlamışlar. Çok güzel olmuş.
Hadi hadi
Evet o da yarış arabası ses yapıyor. Şurası sağlık ocağı bak. Müsteşfa Melik Fahad Cidde. Hastane yazıyor ama oralar tozlu, oturamayız. Ha, buradan mı çıkalım? Gel. Gel. Evet bizim eve geldik. Uçuyor değil mi? Aha bak yarış arabası.
Hadi hadi.
Gel üstünü sürme gel. Aferin şatır.
Gel yanıma gel. Aferin gel. Bakalım başlamış mı doğum günü, tut.
Tamam.
Evet, arabasız gittiğimiz için ön kapıdan giriyoruz.
Diyor.
Hı hı. Doğum günü park.
Evet, bak.
Hadi bakalım geldik. Hediyemiz de burada.
Bak.
Halil de yoruldu.
O yapmamış. O yaptı.
Evet, maskesiz girmeyin yazıyor.
Evet, görmüyorum yazıyor.
Hadi geç bakalım. Gel.
Ama polis var anne.
Ne?
Polis gelmişti.
Öyle sürme ama, kaldır kaldır kaldır. Heh. Bak amcaya selam ver. Selam de. Aleyküm selam. Sen bas, bire bas hadi, bire bas.
Nerede basayım?
Bire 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 bir park.
Bu bir bak.
Heh. Bas bakalım. Abla e, telefonla video çekerken aynadan bize bak demişsiniz. Şöyle konuş. Normalde ekrana bakıyorum ya. O yüzden heyecanlı mısın? Mutlu musun?
Evet.
Arkadaşın doğum gününe mi gidiyorsun?
Yok.
Nereye?
Bak diyor.
Koş. Tamam, parkta zaten. Heh. Koş. Bakalım kimler gelmiş.
Ne derdim gelmesi bakalım.
Bakalım kimler gelmiş.
Bakalım bakalım hadi bakalım.
Bakalım başlamış mı? Hadi.
Bakalım ben mı?
Bak. Orada Hamud'in arabası.
Evet orada mı diyor.
Bakalım İskender arkadaşın da gelmiş mi? Oraya masa tenisi kuruyorlar herhalde. O ne acaba?
Bakalım.
Bakalım kimler gelmiş.
Bakalım buraya ne geldi?
Burası çocuk parkı.
Ne var gelmiş geldi bakalım.
Bakalım daha başlamamış.
Başladı.
Nerede?
Burada İskender nerede?
Aha aha İskender. Koş koş koş. Hi.
Benim polisim var.
İskender. Kef halek? İskender. Göster. العبوا مع بعض, okey? العبوا.
Anne o da var.
Hazırlıklar burada sürüyor. Aa, ben de diğer tarafta. Hello. How are fine, alhamdulillah. How are you too?
Nereye çok?
Hello, hello. Hi. Fine, alhamdulillah. Happy birthday.
Guys.
Hello. How are you? Wow.
Sorry.
You are look handsome.
It's already.
What is mom?
Happy birthday to you.
You will be so happy.
<laughs>
Yeah, I want.
You want, your mama will give, okay?
Okay.
Your mother will decide what you will gonna open first.
<laughs> Yeah. Wow. Iman, come, come. Police for you.
Mm.
Good?
Yeah. Have them.
Yeah.
I know. Yeah. I have them.
All of these balloons and the food.
Some of them uncle made us.
Wow. Okay, open your home, okay? Put it here. Wow.
She said
Wow.
<laughs> I got the donut from the shop.
Very good.
From the donut shop.
Yeah, very good.
Back.
Happy birthday.
Day to you.
You have it.
All toys is for you, okay? This one, this one, this one, all is for you.
The police. He doesn't care.
This is police. <laughs> Do you like it?
Yeah.
Really? Really?
Mm.
Yeah, this is for you. Okay? Open with your mom, okay?
Got lots of things here. Have it?
Do you like police?
Yeah. Mm. Mm, yeah, a police.
Yeah, mashallah.
My police car. But but I don't know police car.
Congratulations for your son.
No.
Good, darling. Come on, leave all the gifts there. He's so excited.
<laughs>
I have. Okay.
All right, darling. You leave it, leave it over there. Leave it over there. One.
Mommy, can you
Yes,
you you
You got gift, my love?
Do you want to?
Are you happy?
Do you like police?
Yes. You like police?
Yeah.
Oh, is this for you? Oh, from home. You like policeman, right?
<laughs> Happy birthday.
Yeah. No, keep it. We go home and open it, right? Say thank you.
Open with your mom. Oh,
Thank you.
We go home and open together, right?
welcome.
Can you open it for me?
Okay, not now, later. <laughs> He's excited.
Not now. Okay, not now. Not now, at home.
Okay, we keep it.
At no.
We keep it here. Not now, later.
Wow. أيوة أيوة.
Okay, just open it. Okay. Wow.
Wow.
Police set. You love it, right?
Yeah. <laughs>
Yeah, you have it.
Yes. Come on.
I can.
Let's keep this nicely here so we can all.
I love it.
Wow. <gasps> Too much balloon.
Yeah. Wow. You have it. You take the off toy on the toy. You have the toy?
Are you happy?
This is walking.
Police toy. Police toy.
Do you like police?
Yeah. I love police.
I love police. You love police?
Now I can.
Not now, later, okay?
Okay, we'll keep it.
Yeah.
Yeah, ma.
Now go and keep it in the box. Come, come.
Ira, what shall we do with that, ma?
Come, come.
Oh, that's a good idea.
Yeah.
That's a good idea. The white box to hold the drinks.
Will this work?
Yes.
Hamza!
Oh, yeah.
Oh, it's coming.
Ya maşallah Ayşe, ya really.
You like it? <laughs>
I like it.
You're literally, so your mom took a picture, you're like,
Uh, we put it on one side?
Okay, sure.
One side? Sure.
He was in the house.
Sugar. Uh, actually,
O kadar güzel hazırlamış ki hepsini Ayşe yapmış. I am translating in Turkish.
Turkish is.
Wow. Maşallah, maşallah. Ah, ah, ah. Do you like your cake?
Okay. Now we need to balance. Where's Jafar? Okay. Uh, shall I take the pictures? Uh, shall I take the...
Evet, burada böyle çok güzel şeyler yapmış. Hepsini kendi yapmış. Say cheese.
Three! Iman is three!
Hey.
With this second finger, she one. Yeah.
Yes, two and one. Three. Hey.
Iman, look, look, look.
Imad, look here. Which one look?
Smile, smile.
Say yay!
Yeah!
Hey.
Smile, yeah.
Oh.
Say thank you. Welcome.
Yeah. Some love letters to Isa.
<laughs>
Oh, that's
Hello, how are you?
Okay.
This is Dalia.
Say thank you. Hug, hug, hug your friend.
Say thank you. Hug, hug, hug. Hey, bravo. هو كان يبكي هم وين اسكندر وين؟ Ağladın değil mi? İskender nerede dedin. Oo, oynuyorsunuz mu?
Evet o.
Bay bay yapın bakayım. İskender وين mama?
البيت.
Bakayım bakayım hello. Aferin oyun.
بابا راح واحنا هون وماما في البيت.
حد ضربكم حد؟
بابا راح وماما في البيت.
حد ضربكم هنا؟
لا.
خلص لا تخلوا حد يضربكم، okay؟ أنا هناك، أنا هناك، okay؟ Hello vurdu mu sana birisi?
Vurmadı beni.
Tamam oynayın tamam mı ikiniz arkadaşın?
Zaten لا.
İskender şuf de. Şuf taal nelab de. İskender Arapça biliyor, tamam mı? Arapça konuş. Okey.
Tamam. Oto.
İskender, اشتري لك زي كذا؟ أجيب لك زي كذا؟ حبيته؟ خلاص أجيب لك. Tamam, sana da alacağım.
Beni de.
Evet, arkadaşına da alacağız. Hillo ben oradayım, tamam mı? Evet, akrabaları geldi şimdi. Sandalye verelim. Eşinin kuzeniymiş. حمودي وين حصلته؟ ها وين ماما متى تجي؟ فوق؟ ها كويس.